Selam kampçılar. Doğaya çıkıp sahilde güneşlenmeye hazır mısınız? Harika. Hazırlanmadan önce mükemmel bir gezi için ihtiyacınız olan tüm kamp ve plaj malzemelerine sahip olduğunuzdan emin olalım. İlk olarak kamp alanınızdan bahsedelim. Sağlam bir çadır şart. Rüzgara dayanıklı olduğundan ve esintili geceler için iyi havalandırmaya sahip olduğundan emin olun. Sonra, mevsime uygun bir uyku tulumuna ihtiyacınız olacak. Çünkü geceleri hava serinleyebilir. Kumlu zeminde rahat etmeniz için bir uyku matı almayı unutmayın. Ayrıca biraz gölgeye ihtiyacınız olacak. Bir tente veya şemsiye sizi güneşin sert ışınlarından koruyacaktır. Ve tabii ki sahilde dinlenmek ve yemeklerin tadını çıkarmak için bir kamp sandalyesi ve masa şart. Şimdi, plaj malzemelerinize geçelim. Şortunuzu ve havlunuzu alın. Güneşten korunmak önemli. Bu yüzden güneş kremi, şapka ve güneş gözlüğü paketleyin. Kayalık alanları keşfediyorsanız, deniz ayakkabıları hayat kurtarıcıdır. Şnorkelli yüzmeyi seviyorsanız, şnorkel ve maskenizi unutmayın. Bir plaj matı veya büyük bir piknik örtüsü, rahatlamak için mükemmel bir yer sağlayacaktır. Mutfak ve su konusuna geçelim. Yiyecek ve içeceklerinizi soğuk tutmak için bir soğutucu çanta veya termos şarttır. Bol su ve tekrar kullanılabilir bir su şişesi getirin. Bir kamp ocağı ve pişirme malzemeleri yemek hazırlamayı kolaylaştıracaktır. Biraz atıştırmalık ve bozulmayan yiyecekler paketleyin ve çatal bıçak takımı, tabak ve bardakları unutmayın. Aydınlatma ve teknoloji malzemeleri sırada. Karanlıkta yolunuzu bulmak için bir kafa lambası ve el feneri şarttır. Bir taşınabilir şarj cihazı, cihazlarınızın şarjlı kalmasını sağlar. Bir çakı veya çok amaçlı alet her zaman işe yarar ve su geçirmez bir çanta, elektronik cihazlarınızı korur. Beklenmedik sıyrıklar ve yaralanmalar için her zaman bir ilk yardım çantası taşıyın. Son olarak gezinizi iyileştirmek için birkaç ekstra şey. Çevreyi temiz tutmak için çöp poşetleri getirin. Taşınabilir bir hoparlör ortamı ayarlayabilir. Ancak sesi makul seviyede tutun. Bir hamak, sahilde dinlenmek için mükemmeldir. Balık tutmayı seviyorsanız, malzemelerinizi unutmayın. Unutmayın, hava tahmin edilemez olabilir. Bu yüzden hafif uzun kollu kıyafetler paketleyin. Hedefiniz aklınızda mı? Malzeme listenizi buna göre özelleştirin. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bu temel malzemelerle unutulmaz bir kamp ve plaj macerası için hazırsınız. İyi kamplar!